Hepinizin Kadınlar Günü de kutlu olsun. Ama aslında o bir kuaför.
Kendi evini yapan.
Fıstıklı baklava gibi görünüyor. İçinde yeşil yeşil.
Şöyle ya bu mine değil ya.
Zaten Starbucks'a gitmiyorduk.
Ben gelme. Evet. Kamera hazır mı?
Cinsiyetçiliğe hayır diyecekmiştim. Günaydın. Yeni bir videoyla hepinize merhaba. Evet, biz nereye gidiyoruz? Sağlık ocağına gidiyoruz. Sonunda o gün geldi. Daha önceki videoda anlatmıştım size. Şeye gideceğiz diye. Şeker de bizimle geliyor da.
Çünkü uzağa gidiyor.
Şöyle göstereyim. Dikkatim ona da. Dur şöyle de geçeyim. Gürhan'ı da görün. Ay şu kuşların sesi ne kadar güzel değil mi?
Değil.
Harika.
Dermişim. Evet, çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Bayılıyorum. Bu sabaha, bu sabahın sisine. Neyse, sağlık ocağına niye gidiyoruz? Çünkü ehliyet için, evet, sağlık raporu alacağız.
Ehliyet için sağlık raporu alacağız. Çünkü bizim ehliyetimiz yoktu.
Ehliyetimiz vardı.
Vardı. Yenileyeceğiz.
Yenilememiz gerekiyor. Gürhan'ınki ta kaç yılından kalma?
95.
95. Daha yani ilk aldığıyla duruyor.
Şey 96. 95 mi 96?
Ablamlar da yenileyecekler. Onlar da geliyor ama neredeler? Önden çıktılar yürümeye.
Evet.
Beraber yürüyecektik. Yürüyerek sağlık ocağına gidelim dedik. İşte böyle bugünlerde.
Ben değiştirecektim normalde de işte
He.
tarihi şey yaptılar. Tarihi sit belgesi dediler. Onu dediler.
<laughs>
Koruma kurulundan yenileme kararı, restorasyon kararı almam gerekiyor. Yani evet.
O yüzden o kadar eski ki artık tarihi belge.
Şöyle göstereyim ben.
Ha, hadi göster. <laughs>
Şu.
Dur. Evet, işte Gürhan'ın sürücü belgesi.
95. Yani şuralarını yaptırayım dedim. Koruma kurulu karar vermedi yani. Veremediler.
<laughs>
Kullanamıyorlar. Öyle yani.
İşte böyle. Şunu elimdeki peçeteyi de çöpe atayım. Hemen yürüme mesafesinde şu ileride. Şurası çok güzel. Sağlık ocağı. Bu yolun gürültüsü çok geliyor bizim oraya. Artık biz biraz alıştık ama yine de biraz daha yoldan uzak olsak çok iyi olurdu. Olsun, buna da şükür.
İşte bu evlere şey diye taşınmaz diyorlar biliyor musun? Hani.
Ha, taşınmaz.
<laughs>
Evet. Taşıyamıyorum. Bak ablamlar ta nereye gitmişler bile. Oho, ben çıkana kadar evden.
Fotoğraf da çekeceğiz sanıyordum. O yüzden süslenmeye başlamıştım. Gürhan dedi ki sadece sağlık raporu alacağız şimdi. Ondan sonra fotoğraf çektirmeye gideceğiz. Öyle olunca apar topar çıktım. İşte böyle. Hadi git dedim ben de.
Aferin.
Büyükten korktum ama zincirliymiş.
Evet.
Ne zincirleri bu? Leylek gördük. Gitti de. Videoyu çekene kadar ta şurada. Şimdi çekeceğim. Yakalayacağım. Yakalayamadım. Ya leylek gördük bayağı, hem de uçuyordu. Şimdi göstereceğim size leyleği ya. Tüh, çekemedim. Önümüzden uçtu geçti şuradan şöyle. Kamera kapalıydı şansıma. Neyse biz kurtardık. Artık damla düşünsün.
Damla düşün.
<laughs> Ama demiştim an meselesi diye leylek görmemiz. Hani nerede? Kuş. De sağlık ocağımız burası. Çok minnoş bir yer. Bir maskemi takayım. Evet, biz şimdi çıktık aile hekiminden. İlginç şeyler oldu. Şimdi şu araba gürültüsü geçsin diye bekledim. Ablamlara bakmıyormuş. Herkesin kendi yerel, kendi aile hekimi rapor veriyormuş. Bu sürücü belgesi için sağlık raporunu.
Ben şey var ya benim.
Ayrıca E-Devlet'ten bir form doldurmak gerekiyor. Onun için başvur butonuna tıklıyorsunuz formu doldurup. Çünkü bugün yapamayacağız gibi görünüyor. Çünkü neden? Ben burada misafir olarak görünüyormuşum. Hala aile hekimimi değiştirmemişim.
Hepimiz misafiriz bu dünyada.
<laughs> Ama Gürhan misafir görünmüyor. O yüzden Gürhan'ın işini halletti, raporunu verdi.
Dikkat edersen çok cool yürüyorum. Neden?
Evet.
Çünkü hepimiz Tanrı'nın birer cool'uyuz.
<laughs> Enteresan değil mi? Ben ikimiz aynı yerde yaşıyoruz. Aynı zamanda buraya yerleştik. Hatta karı kocayız. <laughs>
Hadi canım. <laughs>
Ama benimki geçmemiş.
Bak bir şey oluştu. Farkındalık oluştu.
Bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum burada. Benimki geçmemiş. Gürhan'ınki geçmiş ya. Neyse, o da olacak.
Geçmiş olsun seninki de inşallah.
Şimdi bir tane dilekçe verdiler. Eskiden olsa misafir olduğunda rapor veriyormuş ama şimdi değişmiş sistemler. Şimdi benim misafirliğimin geçmesi için bir dilekçe yazdık, imzaladık, gönderdik. Eğer bu işlemi yapacak olan kişi oradaysa bunu hemen yapacakmış. Ama orada değilse bir ay bekleyeceğim. Bu işi bir ay sonra yapacağım. Şimdi biz geri dönüyoruz evimize. Şöyle manzaramıza bakın ya. Muhteşem değil mi? Harika. Nereye baksam muhteşem. Çok şükür. Çok şükür. Çok seviyorum burayı. Burada olmayı. Çok şükür. Sağlığımıza, her şeyimize binlerce şükür.
Evet, ablamın martiniçkasını çıkardık. Şimdi benimkini çıkarıyoruz. Biz leylek gördüğümüze göre bunları asabiliriz ağaca ve dileğimiz kabul olmuş olacak.
İnşallah. Aynı zamanda uçarken gördük.
Hem de uçarken gördük, gezeceğiz.
Gezeceğiz bu sene artık.
Hem de iki tane gördük. Ondan sonra bir tane daha gördük.
Evet.
O da uzaktaydı ama videosunu çekemedim size. Öbürünü kaçırdım, tam önümüzden geçti. Uçak gibi vallahi, kocaman hayvan. Bir türlü de çözülmüyor. Heh.
Olmuyor muydu?
Olmuyordu.
Oluyordu da.
Oldu oldu. Evet, bugün de yağmurlu.
Bugün de bereket var. Çok güzel yağıyor.
Yağmurda
İnşallah bütün dileklerimizi Allah kabul etsin.
inşallah Allah'ın izniyle. Evet. Hadi bakalım.
Hadi.
Acayip bir yağmur yağıyor. Ama ablam tutturdu hemen asacağım ben diye. Bakalım. İlla asacağız.
Hemen asıyorum.
Zeytini asmak istiyorum ben.
Bu ne ya?
Şurada zeytin ağacımızı asalım. Hem zeytinimize bereket getirsin. Hem de dileğimiz kabul olsun inşallah. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Buradan çek. Heh. Bağlarken şey görünsün ya. Ay, bağlayamıyorum ya.
Hadi bakayım, hayırlı. Hadi hayırlı olsun.
Hadi.
Dileklerimiz kabul olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi Gülten bağla.
İnşallah. Hadi sen de bağla.
Sen de şu öbürüne bağla. Pardon.
Yağmurla inşallah.
İnşallah.
Hem bahçemizin hem ülkemizin bereketi olsun. Hem de inşallah dileklerimiz kabul olsun.
Oldu mu?
Evet, oldu. Hadi kaçalım.
Gerçekten güzel bir yağmur.
Evet, acayip yağmur. Aşırı yağmur. Kaç. Huu. O neydi kız?
Lan.
<laughs> O nasıl bir yağmur öyle?
Ha?
Maşallah, bereket. Evet, bakınız. Kuaförümüzü transfer ettik. <laughs>
Çok zenginiz. Ayağımıza kuaför geliyor.
<laughs> Senin esas mesleğini söylemiş miydik hiç YouTube'da Hakan abi?
Ondan sonra çok ısrar etti. İcra ediyor.
Kuaförlük olduğunu.
İstanbul'un sosyete berberi.
Söylememiştik.
Söylememiştik değil mi?
Ya.
Ya.
Belki de söylemişizdir, hatırlamıyorum.
Berber değil, kuaför, kadın kuaförü.
Kadın kuaförü tabii.
Bayan kuaförü.
Bayan
Bayan, bak kadın
Kadın değil.
değil, hanım.
değil.
Hanım kuaför. Ay, bu arada şu şeyimiz de, dağınıklığımız da çıkıyor ama neyse.
Çıkacak o kadar olacak. Yaz şey kış şimdi. Nerede kalmıştık?
Sağ olsun Hakan abi, babamı <laughs> özellikle,
Evet, evet.
Sebo'yu kesmeye geldim.
Gürhan'ı, beni, hepimizi tıraş ediyor.
Eline sağlık. Altın makas Hakan.
Oo.
<laughs> Onu siz inşaat işçisi olarak, ustası olarak tanıdınız ama aslında o bir
İnşaat ustası sanmayın.
Kendi evini yapan.
kuaför. Kendi evini kendi yaptı.
Evet.
Çünkü adam yetenekli. Yani.
Ne ararsan var.
He. Yapıyor yani.
Suva da yapıyor, duvar da örüyor, kaynak da yapıyor.
İyi de burada köyde başka alternatifin var mı?
Evet.
Yok abi biz de öyle. Ben de usta oldum. Ben hayatımda kaynak yapmadım. Kaynak nedir bilmezdim. Şimdi kaynak ustası oldum.
Kaynak yap.
Mecburen. Mecburen bir daha taşındık. Basın.
Burada usta bulmak bir dert.
Evet.
Evet, bir de nazlanıyorlar.
Ha.
Ya bir şuraya bir su kaynağı yapacak. Şey boruyu kaynatacak. 50 lira dedi. Gelmeyeyim diye dedi herhalde. Tamam dedim, 50 lira olsun. Takas sene evvel. Ondan sonra geldi bir 40 naz böyle işte şöyle de senin için sen lav parasını alıyorsun. Abi o gitti, ilk işim hemen dedim ben şey alacağım.
Kaynak makinesi.
Kaynak makinesi aldım.
İşte o kaynak makinesiyle de ben evi yaptım.
Sen evi yaptın.
<laughs> Hepimize yaradı o.
Kaç kişi neler yaptı, ben neler yaptım. He.
Herkese yaradı.
Hala da çalışıyor yani. Daha bahçeye şey yapacağım Hakan.
Hı.
Sulama sistemi yapacağım.
Yapalım işte.
Vallahi boru alacağım bir 10-15 tane 6 metrelik boru. Tulumbanın çıkışını vereceğim oradan.
Hortumları çekmek çok zor oluyor. Ağır hortumlar oradan oraya taşı, oradan oraya taşı.
Evet, Seda çok zorlanıyor. Bir de çok ilkel, o ne öyle ya.
Çok ilkel gerçekten de.
Aslında evet biz hatayı şurada yaptık.
Rahmetliye abi.
Yani ben de aynısını yaptım.
He.
Koysana evin dört tarafına birer tane musluk.
Çeşme musluğu mu?
Tabii.
Ya çeşme musluğu var da tulumbadan bahçeyi suluyoruz abi.
Bahçeyi sulamak için biz onun için.
Tamam.
Buraları yıkamak için tazikli büyük.
Ya ev yaparken hata olur zaten.
Yeraltı suyunu kullanıyoruz yani.
En doğru evi üçüncü evi yaptığında yaparsın.
Ben almayayım.
İlk <laughs>
<laughs> Ben almayayım üçüncü evden.
<laughs> İkinciyi yaptığında da hataların olacak.
Hakan ilk
Üçüncü de en iyisi gene. Onda da olur da.
şeyci Perihan ablamın havuzuna geldiydi tamirci de, onunla o adam çok uğraştı. Perihan abla dedi ki ay bıktım bıktım dedi. Abla dedi doğrusun dedi. İlk evini dedi yaptıracaksın, satacaksın. İkinci evini kiraya vereceksin. Üçüncü evde oturacaksın dedi. O zaman hiç hatan olmaz dedi.
Doğru. Evet.
Ha.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. <laughs> Hey, özel berber getirdik komşunuzu. <laughs>
<laughs>
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, Melis'e söz vermiştim. Neredeyse bir hafta sonra tatlı yapıyorum ona. Şu anda pastacı kreması yapıyorum. Tarifi burada. İlk defa tam tarifli bir şey yapıyorum. İsterseniz tarifini de verebilirim. Müthiş bir pastacı kreması olacak. Bunun için önce birazcık sütü şöyle hafif kaymak tabakası oluncaya kadar ısıtacağım. Sonra o toz malzemeleriyle karıştıracağım. Ondan sonra kalanını tam kaynatıp üzerine ekleyeceğim ki süt, yani karışımımız dibine tutmasın.
Daha sonra neler neler olacak. Evet, şimdi burada gördüğünüz katı malzemeleri. Burada ne var? Un var, nişasta var, şeker var ve de neydi onun adı? Un, nişasta, şeker, vanilya. Başka bir şey yok. Bunlar var. Burada da 1 litre süt var. Bunu bununla karıştıracağım, pişireceğim. Bir muhallebi elde edeceğim. Pastacı kreması. Bunun içine krem şanti falan da katıyorlar. Dışarıda yapıp katıyorlar ya da içine tozunu karıştırıp da yapıyorlar. Ama ben krem şanti katmayacağım çünkü burada pek seveni yok. Ama aslında azıcık katsam hiç anlaşılmaz ve de biraz daha böyle kremsi bir kıvama getiriyor şeyi. Neyse. Bu pastacı kremasıyla da değişik pastalar yapacağım. Bir tane elmalı pasta, bir de milföy pastası yapacağım. Çünkü Melis öyle istedi. Bakın şimdi yarısıyla bunu karıştırdım. Burada diğer yarısı kaynıyor. İyice kaynayınca ekleyeceğim. Bu arada kahverengi gibi oldu şey. Unun çünkü doğal un. Daha önce de söylemiştim. Krema da kahverengi gibi oluyor. Olsun. Yeter ki doğal olsun. Evet, bir yandan milföylerimiz pişiyor. Diğer yandan pişirdiğim elmalarım soğuyor. Tarçınlı elmayı pişirdim. Milföyün içine koyacağım kivileri doğradım. Çilek çok daha güzel oluyor tabii ki. Şu an çilek mevsiminde değiliz maalesef. Bu elmalı pastamın içi. Bir bisküviyi sütle ıslatıyorum. Bir kat bisküvi, bir kat pastacı kreması. Sonra bu elmadan koyacağım cevizle birlikte. Yine öyle kat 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 kat. En üstte de şey serpeceğim. Bu pasta bu şekilde oluyor. Milföy de çok kolay. Evet.
Sen küçük poşete koy bunları, tavuklar yesin. Onlar da nasiplensin.
Yeter yengem geldi. Yeter yengemle babam bize ceviz kırıyorlar.
Ceviz. Kırdık.
Kırdılar daha doğrusu. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Efendim.
Bak Seda, bunlar da şeye,
Bir mideye.
En güzeli. Onlar da tavuklara.
tavuklara.
Kırıntıları nasiplensin çünkü kabukla çok karışmış.
Onlar da nasiplensin. Evet.
Ben de bunu alayım. Birazcık tatlıma katayım.
Al götür, bu bitti.
Götüreyim. Tamam.
Bunu da ben sobaya atayım, ondan sonra getiririm.
Tamam. Evet, tatlının son halini çekmemiştim. Fıstıklı baklava gibi görünüyor. İçinde yeşil yeşil. İçine istediğiniz meyveyi koyuyorsunuz. Biliyorsunuzdur zaten bunu. Bildiğiniz işte meyveli milföy pasta. Kremalı. Biz kivi koyduk. Ekşi meyvelerin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ama en güzel çilekli oluyor. İşte böyle. Evet, şu anda da öbür pastamı görüyorsunuz. Öyle kat kat koyduktan sonra en üzerine kakao serptim. Böyle pasta gibi dilimleniyor. Kalıp şeklinde kalıyor. Pastacı kreması biraz yoğun kıvamlı olduğu için gayet lezzetli ve güzel bir pasta oluyor. Bisküvili, kremalı, elmalı çok harika bir şey.
Evet, biz şimdi Fethiye'ye geldik. Fethiye'nin bu balık pazarı var. Çarşıları var. Daha önceki videolarımda yine ablalarımla gelmiştik. Buraları gezmiştik. Biz şimdi burada Kadınlar Günü kutlamak için bu balık pazarında hem balık alıp yiyebiliyorsunuz dışarıda. Balık yiyeceğiz. Ve evet, uzun zamandır beni böyle görmüyorsunuz. Bakın makyaj yaptım. Uhuhu. Ne zamandır böyle süslenip dışarıda çıkmıyordum. Kendimi iyi hissettim yani. Hoşuma gitti. Hepinizin Kadınlar Günü de kutlu olsun. Aman. Şöyle geniş çekelim.
Buyurun, sucuk var, köfte var, Alex'in salonumuz var.
Ay bulutlar ne güzel.
Buyurun.
<laughs> Güllü verelim.
Alı verelim, gönlü verelim. Abla beğendiysen hayır verelim.
Hı hı. Bu balık pazarını da daha önce çekmiştim.
Evet. Bakalım değişmiş.
Damla buraya da küçük demişti değil mi? Bu kadarcık mıydı?
Hey yavaş.
<laughs> Evet, işte burası da böyle bir yer. O zaman yazın mı gelmiştik?
Sol taraf.
Yine kış mıydı? Ha. İşte balık markete giriyoruz. Burada hem alıp gidebiliyorsunuz hem de pişirtip şurada oturup yiyebiliyorsunuz.
Hadi yer seçiyoruz.
Evet, böyle masalar yoktu o zaman geldiğimizde. Boş idi.
Şeydi. O zaman pandemiydi.
Ha, pandemi vardı tabii, doğru.
Şey yani pandemi yasakları.
O yüzden.
Şimdi pandemi yok, pandemi var.
Aynen.
Yok. Yok ya bu mine değil ya.
Şöyle
Mine.
mezgitlerimiz var. Kaya levreği var. Şöyle turna kaldı iki tane son. Akyalar var şöyle yaradırmalar. Gerekeni yardımcı oluruz abi.
Ops, çarpıştık.
Ne ya?
Kilosu 100 liraydı değil mi Sayman Bey? Bakın şöyle filminizi çekin. Burada mı yiyeceğiz efendim?
Çekiyor. Evet.
Heyecanlı deseydin.
Canlı canlı heyecanlı. Seda sen mi yapıyorsun? Aynısını ben düşünüyorum.
Ben video çekiyorum şu anda. Evet, biraz da buranın sistemini anlatmak istiyorum.
Bu ne? Ege otları.
Burada balıkçılardan, istediğiniz bir balıkçıdan balığı alıyorsunuz. Sonra burada istediğiniz bir yere oturup o balığı pişirtiyorsunuz. Evet, sonra oturduğunuz yerde işte içecek, meze falan ayrıca oraya ödüyorsunuz.
Onu almadım.
Pişirme ücreti 10 lira mı dedi?
Kişi başı 10 lira.
Kişi başı 10 lira pişirme ücreti alıyorlar. İşte böyle.
Emekli ve emekçi kadınlar.
Evet, Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Yok yok ablam emekli.
Emekli ve emekliler.
Emekli ve emekçi. <laughs> Şimdi emekçi diyorum ama bu ev hanımlarını da kapsıyor bence.
Taze emekli, aday emekli.
Çünkü gerçekten de onlar da ciddi bir emek sarf ediyorlar.
Her şeyde bir emek var.
Ben de bunların içerisindeyim şu anda. Eskiden Çalışan bir kadındım. Bir yıldır ev hanımlığına alışmaya çalışıyorum.
Gene çalışıyorum.
Gene çalışıyorum aynen ama evden çalışıyorum. O yüzden çalışmıyormuşum gibi oluyor. Aslında yine çalışıyorum.
Daha fazla çalışıyorum bana göre.
Aslında daha fazla çalışıyorum.
Tabii.
Aynen öyle. Sana göre dur ben, sen görünmüyorsun. Ha şöyle göstereyim.
İşten çıkınca bir de çalış derlerse diyordun ya, çalışıyordun işte.
Gerçekten öyle ya. Vallahi şu anda çalışırken o kadar yorulmuyordum. Şimdi hem para kazanmak için çalışıyorum hem ev için çalışıyorum. Gerçekten de evet.
Bir de eve iş getiriyorsun.
<laughs>
Tabii. Gece 12'lere kadar bilgisayarda iş yapıyor.
Evet. Evet, bilgisayarda çalışıyorum.
İşe gidiyorum diye eve gidiyorsun.
Aynen. <laughs> Evet, bütün kadınların Kadınlar Günü'nü tekrar kutluyoruz.
Tek avantajın ne biliyor musun Seda?
Nedir benim tek avantajım?
Sigortan yok.
Otobüse binmiyor.
Otobüse binmiyorum.
Dolmuşa binmiyor.
Aynen, dolmuş fiyatları 7 lira oldu mu olacak mı bilmiyorum vallahi.
Servise bizi hiç bağlamıyor.
Ama ben çalışırken de otobüse binmiyordum, servisle gidip geliyordum.
Servisle gidip geliyor.
Çok şanslıydım yani. Buradan yine Başkent Üniversitesi'nden de arkadaşlarıma selamlarımı, hocalarıma iletiyorum. Çok seviyorum, çok özledim hepsini. Çalışma hayatı güzeldi gerçekten de. Şimdi bu hayatım da çok güzel. Çok şükür halimize. İşte her şey bütün kadınların ve sizin gönlünüzce olsun. Yine herkes şükredeceği bir hayat yaşasın.
Kadınlar mutlu olsun.
<laughs> Öyle olsun.
Her şey gönlünce olsun. Kadınlar mutlu olsun.
Olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Kazasız belasız.
Kadınlar,
Kadın cinayetleri son bulsun.
Uzun ömürlü olsun.
kadın cinayetleri son bulsun istiyoruz buradan. Böyle herkesi çekemiyorum aynı anda. Budur. Bu arada belirtmeden edemeyeceğim. Biz buraya Melis'le gelmeyi çok istemiştik. Hep söyleyip duruyorduk böyle süslenelim püslenelim.
Evet.
Fethiye'de balıkçıya gidelim akşam balık yiyelim diye. Maalesef Melis'le gelemedik ama bu gelemeyeceğimiz anlamına gelmez. İyileşsin inşallah, onunla da geleceğiz.
Tamam.
Babam söz hakkı istedi, bir dakika. Şimdi.
Melis dedi ki işte payalayı biriktirdim, başlarımızda sizi oraya götüreceğim.
Ha. <laughs>
Ne götürdü ne gördü. O da kapak olsun ona.
Ama kızcağız fırsat bulamadı.
Yavaş kendi gitti kaç kere yavaş.
O yüzden de babam bacağına sıktırdı.
He, bak şimdi topal oldu.
<laughs> Sakatladı.
Sakat oldu.
İyileşince inşallah geleceğiz
Evet.
İbrahim Tatlıses gibi oldu.
seninle de Melis. <laughs> Cinsiyetçiliğe hayır diyecekmiş Damla buradan aslında.
Evet. Kamera hazır mı?
Ama
Kısacası.
Ha yani.
evet, kısacası cinsiyetçiliği hani kadının göreviydi, erkeğin göreviydi diye bir şey yok.
Hii.
Hepimiz insanız.
Gördün mü? Seda ablasını uzattın dedi.
<laughs> Hiç duymadım bak nasıl ara bozuyor. <laughs> Yani hepimiz işte eşitiz.
Evet.
İşte böyle falan filan.
İnsan olmak.
<laughs> İnsanız. Bayağı insanlar geldi. Böyle de çok uzun oldu ya. Kalabalık oldu.
Güzel oldu burası. Evet, biz yemeğimizi neyimizi yedik gidiyoruz. Çok güzelmiş burası. Daha önce geldiğimizde bu masalar falan olaylar yoktu. Şimdi gerçekten çok güzel. Yine gelecek biz. Hey gidey. Düşüyor. Da yazılmıyor mihriban. Sevdiğim. Ya çok güzel oldu. Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Hem de çok. Binlerce şükür. Evet, biz Starbucks'a geldik. Böyle dışarıda yiyip içmeyeli, Starbucks'a falan gitmeyeli uzun zaman oldu. Çok iyi geldi.
Ne alakası var hayatım? Zaten Starbucks'a gitmedik ki biz.
Zaten Starbucks'a gitmiyorduk.
Ha yani. O yüzden çok uzun oldu yani.
<laughs> Ama yine de Ankara'da gitmiyor olsak da ben böyle şeyleri özlemişim yani, onu fark ettim.
He tamam. Tamam.
Vallahi de.
Birazcık ortamdan uzaklaşmak, evden falan, değişiklik yani. Değişiklik oldu bizim için, güzel oldu. Evet, farklı bir ortam. Kadın kadına, biraz da adam adama.
Değişik kahve falan var böyle.
Evet.
Kahve falan var.
Kadın kadına deyince dur kız kaç saat kaldı? Kadınlar günü kutlu olsun.
Onu nereden çıkarttın ayol?
Kadınlar <laughs> Kadınlar günü, dur kadınları gösterelim.
Evet.
Evet.
Kadınlar gününüz de kutlu olsun efendim, tekrar bin kere kutluyoruz.
Hayırlara vesile olsun.
Olsun.
Tekrarı bol olsun.
Evet, bu da bir video sonu olsun. Bir dakika şöyle yapayım.
Olsun. Haydi yallah.
Evet, arkada caz müzik var, o yüzden konuşarak caz müziği susturmaya çalışıyorum, yoksa telif yiyeceğim.
Telef yeme aman diyeyim.
Hemen bir video sonu.
Selamun aleyküm.
Teşekkürler.
Neyse bay bay, güle güle iyi geceler.
Kendinize iyi bakın. Beğenin lütfen, abone olun, paylaşın.
Yerlere basın nereye istiyorsanız.
Sizi seviyoruz.
Neydi onun adı?
Şöyle kalbin yarısını öbür elimle tamamlıyorum. Woohoo!
Oo. O neydi?